İmam Cevâd aleyhisselam ve Mu'tasım'ın sarayını sarsan zelzele. Rivayet olunur ki Mu'tasım vezirlerinden bir topluluğu çağırdı ve onlara dedi ki, bana Muhammed bin Ali bin Musa aleyhisselam aleyhinde yalan şahitlik edin ve yazın ki o benim üzerime çıkıp beni öldürmek istemiştir. Sonra imamı çağırdı. Mu'tasım dedi ki, sen bana karşı çıkıp beni öldürmek istedin. İmam buyurdu, vallahi ben böyle bir şey yapmadım. Mu'tasım dedi, falan falan ve falan senin aleyhinde şahitlik ettiler. Vezirler de dediler ki, evet, bu yazıları senin bazı hizmetçilerinden aldık. O sırada İmam aleyhisselam sarayın büyük salonunda oturuyordu. Ebu Cafer aleyhisselam elini kaldırarak şöyle dua etti. Allah'ım, eğer bana iftira ettilerse onları yakala. Birden o salonun nasıl sallandığını, ileri geri titreyip hareket ettiğini gördük. Ayağa kalkan her kim varsa yere yıkılıyordu. Bunun üzerine Mu'tasım dedi, ey Allah'ın Resulü'nün oğlu, ben yaptığım şeyden tövbe ettim. Rabbine dua et de bu sarsıntı dursun. İmam buyurdu, Allah'ım onu durdur. Sen bilirsin ki onlar senin ve benim düşmanlarımdır. Böylece sarsıntı durdu.